Can yakma, kalp kırma ey insanoğlu. Senin de gül benzin solacak bir gün. Her canlının kalbi Allah'a bağlı. Herkes ettiğin bulacak bir gün. Kimsenin yaptığı kimsenin yanına kalmaz. Seyyidina Ömerül Faruk öyle buyurur. Bir kuzu yüzlerce, binlerce koyunun arasında nasıl ki anasını bulur, nasıl ki anasını tanırsa, iyilik de kötülük de bir gün sahibini bulur. İçin rahat olsun, için ferah olsun. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zerre kadar hayır, zerre kadar şer mutlaka seni bulacaktır. Allah Celle Celaluhu in ahsentum ahsantum li enfusikum ve in esatum felaha. Kim ne yaparsa, iyilik adına kim ne yaparsa kendi faydasınadır, kendi lehinedir. Kim de ne zarar yaparsa, ne kötülük yaparsa o da kendi zararınadır. İyilik de kötülük de tohum gibidir. Bugün olmazsa yarın mutlaka karşına çıkacaktır. Unutmayın ki ne ekerseniz onu biçersiniz. Nasıl muamele ederseniz öyle muamele görürsünüz. Şu fani alemde, şu gurbet yurdunda yapıp ettiklerimiz bugün olmazsa yarın mutlaka karşımıza çıkacaktır. Köyün meczubu, kendi halindeki bir adam, 3-5 kuruş dilenme adına, bir lokma ekmek adına kapı kapı dolaşırken insanlara şöyle diyor: ne ederseniz onu bulursunuz. Eden bulur, yapan yaptığının karşılığını alır der. Bir art niyetli kadın şöyle düşünür: ben sana bir kötülük yapayım da bakayım bu beni nasıl bulurmuş der. Ve der ki bekle, sana bir ikramım var. Eve gider, hazırlamış olduğu çöreğin içerisine zehiri şırınga eder, zehiri katar, o dilenciye verir. Dilenci duasını yapar ve köyün çıkışındaki çeşmenin başına oturur. Orada tam o çöreği yiyeceği an bir delikanlı çıka gelir. Yeni askerden dönüyor delikanlı.
Aylardır ana hasreti, baba ocağı hasreti. Der ki bir amcam, uzak yoldan geliyorum, karnım aç, Allah rızası için bana bir lokma verir misin der. Der ki evladım, bir şu köyde bir kadıncağız daha yeni pişirmişti, şu çörek buyur senin olsun der. Delikanlı alır, çöreği afiyetle yer, sonra üzerine soğuk sudan içer ve Allah razı olsun diyerek o meczuba duasını eder ve köye doğru gider. Eve vardığında iki büklüm kıvrılmaya başlar. Anam ölüyorum anam, karnım ağrıyor, karnım sancıyor anam, ölüyorum anam. Oğlum ne oldu sana? Bir şey mi yedin? Bir şey mi dokundu evlat? Evet ana der ki köyün kıyısında, çeşmenin başında bir amcadan bir lokma ekmek istedim. O da çöreği bana verdi. Onu yedim ana. Ana elleriyle dizini döver. Eyvah ben ettim, ben buldum. Eden bulur. Eden mutlaka bugün olmasa yarın karşılığını bulacaktır. Kim ne yaparsa iyilik adına kendi nefsine yapmış olur. Ve ine sevtun felaha. Kim de kötülük adına ne yaparsa onu mutlaka bulacaktır. Hiç kimsenin yaptığı yanına kalmaz. Sen unutsan da Allah unutmaz. Sizin adaletiniz şaşabilir. Lakin Allah'ın adaleti şaşmaz. Gören Allah, bilen Allah'tır. Ne ekersen mutlaka karşılığını alırsın. Abbasi halifelerinden Harun-ı Reşit bahçesinde çok sevdiği nadide bir gülü vardır. Bahçıvana der ki, bahçıvan efendi, aman bu güle dikkat edeceksin. Bu gülü gözün gibi koruyacaksın. Zira bunu güller içerisinden çok bunu seviyorum der. Ve bahçıvan efendi gece gündüz o gülü korumak için çırpınır, didinir. Bir gün seher vakti sabah namazından sonra bahçeye vardığında bir de ne görsün? Bir bülbül konmuş gülün dalına, halifenin gözünden dahi sakındığı gülün ne kadar çiçeği yaprağı varsa hepsini dökmüş. Biraz da korkarak varır halifenin karşısına. Der ki sultanım, gözümüzden sakındığımız, kıskandığımız gülün yapraklarını bülbül dökmüş der. Halifenin nasıl tepki vereceğini düşünürken bir taraftan da titreyen bahçıvan, halife rahat ve halife sakin bir halde der ki, bahçıvan efendi takma kafana, eden bulur diyor.
Takma kafana, eden bulur der. Bahçıvan rahatlamış olarak işinin başına koyulur. Birkaç gün sonra bir de ne görsün? O gülün yapraklarını döken bülbülü bir yılan yakalamış, onu yutmak üzere. Ve yılan yutar bülbülü, koşar sultanın karşısına. Ben sultanım, sultanım, dün gülün yaprağını döken bülbülü bugün yılanın yuttuğunu gördüm. Padişah sultan der ki, bahçıvan efendi, yılanın da yanına kalmaz. Bülbülün yanına kalmadığı gibi yılanın da yanına kalmaz. Ve günler sonra bahçıvan temizlik yaparken, bahçesinin otlarını ayıklarken yılanın süründüğünü gören bahçıvan elindeki kürekle yılanı orada öldürüverir. Sevinerek gider padişahın, sultanın karşısına, sultanım gözümüz aydın, yılanı öldürdük der. Öldürdüm der. Sultan döner bahçıvana der ki, ey bahçıvan efendi, sıra sendedir. Sen de sıraya girdin. Yılanın yanına kalmadı ki senin yanına kalsın der. Ve birkaç hafta sonra bahçıvan efendi bir suçtan dolayı sultan karar verir, bunu zindana atın der. İki kişinin kolları arasında zindana doğru giden bahçıvan bir anda kendini toparlayarak döner sultana der ki, ben sultanım, o gülün yapraklarını döken o bülbül için dedin ki bülbülün de yanına kalmaz. Derken yılan onu yuttu. Sonra dedin yılanın da yanına kalmaz. Sonra ben yılanı öldürdüm ve dedin ki senin de yanına kalmaz. Sultanım şimdi ben ettim, senin yanına kalacağını mı zannediyorsun? Senin de yanına kalmaz. Acı çeken sabretsin. Acıyı veren de canı yanacağı günü beklesin. Eğer bir yerde bir ciğer yanıyorsa o ciğeri yakanın ciğerinin yanacağı günü beklesin. Bugün yeryüzünde ümmetin ciğerini yakan zalimler, ciğerlerinizin yanacağı günleri bekleyin. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ. Ey Muhammed'im aleyhissalatü vesselam, senin Rabbinin o zalimlerin yapıp ettiklerinden gafil olduğunu bilmediğini mi zannediyorsun ey Muhammed'im? Bilen Allah'tır, gören Allah'tır.
Bu ayet Mekke sokaklarında yankılandığında o kocaman taşlar göğsüne konulan, sabahtan akşama kadar kırbaçlanan, aç ve susuz kalan Bilal-i Habeş'e hitap ediyordu. Ey Bilal, bunları sana yapan Ümeyye bin Halef'in yanına kalacağını mı zannediyorsun? Ve Ümeyye bin Halef yaptıklarının karşılığını fazlasıyla Bedir'de Bilal-i Habeş'in kılıçları altında nasibini alıyordu. Kimsenin yaptığı yanına kar kalmıyordu. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Ey asrın zalimleri, yaptıklarınızın yanınıza kar kalacağınızı mı zannediyorsunuz? Bugün olmasa da yarın mutlaka o mazlumların ahı sizi mutlaka perişan edecektir. Bugün arzda ümmetin evlatları perişan, ümmetin çocukları perişan. Hele hele güneşin doğduğu, adına Doğu Türkistan dediğimiz, acaba çok mu uzak? Zulmün, Çin zulmünün her türlüsünün tattırıldığı Doğu Türkistan. Acaba duyanınız var mı? Bu feryatları işiteniniz var mı? Musa Aleyhisselam'ın döneminde nasıl ki Firavun dünyaya gelen çocukları öldürüyorduysa, erkekleri öldürüp kadınları serbest bırakıyorduysa, bugün aynı noktada Komünist Çin rejimi aynısını Müslüman kardeşlerimize tatbik ediyorlar. Anadan yeni dünyaya gelmiş evlat tespit edildiğinde o ananın, o babanın elinden yavrusu zorla alınıyor. Veya 3 yaşına gelmiş, 5 yaşına gelmiş. O evlat o güne kadar tespit edilememiştir. Ama o evlat o anda tespit edilirse görevliler eve varıyorlar. Ananın babanın kucağında, ananın babanın ocağında o 3 yaşındaki, o 5 yaşındaki yavruyu zorla alıp kendi kamplarına, kendi eğitimhanelerine götürüyorlar ve böylece komünist bir insan olarak yetiştiriyorlar. Peki bu zulmü kim duyacak? Bu kardeşlerin feryadını kim duyacak? Sokaklarda ellerinde Çin askerin makaslar var. Sokaklarda geziyor. Bir Müslüman kadının eğer eteği uzunsa o eteği makasla kesiyor ve bacımızı o halde bırakıyor. Neredesin ümmetin erkekleri? Kim duyacak bunu? Bu acıları kim duyacak?
Kardeşlik projesi adı altında her Müslüman bir eve bir Çinli erkek yerleştiriliyor. Müslümanın gözü önünde kızına, Müslümanın gözü önünde hanımına zorla tecavüz ediliyor. Kim duyacak bunu? Doğu Türkistan diye bir kalbinizde bir tarafını sızlıyor mu Müslümanlar? Ekmeğiniz boğazınıza, lokmanız boğazınıza tıkılıyor mu Müslümanlar? Kardeşlerimiz orada boğuluyorlar. Kardeşlerimiz orada acı içerisinde kıvranıyorlar. Peki bu acıyı kim duyacak? Hazreti Ali Efendimizin buyurduğu gibi zulme mani olun. Mani olamıyorsanız hiç olmazsa şu zulmü duyurun diyor. Bugün milyonlarca kardeşimiz Çin hapishanelerinde, toplama kamplarında kardeşlerimiz aç ve perişan. Bir lokma ekmek, bir yudum su ve bir de sizden dua isterler. Doğu Türkistan acaba bizim neyimiz olur? Nerede bir can varsa, nerede bir can feryat ediyorsa acaba duyabiliyor musunuz kardeşler? Hani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Müslümanlar bir vücuda benzerler. Bir vücut gibidir. Vücutta el, vücutta göz hasta olursa diğerleri bana ne diyebilir mi? Bugün madem ki biz kardeşsek, madem vücudumuzda bir taraf hastaysa neden bu hastalığı duymaz bu ümmet, neden? Bugün benim ülkemi dikkat buyurun Çin malları işgal etmiştir. Çin malları. Çin malının girmediği yer yok. Bir şeye gücümüz yetmiyor olabilir. Belki bu devletlerin işidir diyebilirsiniz. Ama Çin malını boykot etme, Çin malını elinin tersiyle itme gücün de mi yok? Bunu da mı yapamazsınız? Ama maalesef Müslümanların böyle bir derdi yok. Müslümanların böyle bir sorumluluğu yok. Halbuki Müslüman duyandır, acıyı paylaşandır. Hazreti Mevlana der ya, Şems bana bir şey öğretti. O günden bugüne ısınamıyorum diyor, ısınamıyorum. Şems sana ne dedi? Şems bana dedi ki, yeryüzünde üşüyen bir can varsa Mevlana ısınamazsın dedi. Ben de biliyorum ki yeryüzünün bir noktasında titreyen bir can vardır, can. Onun için ben ısınamıyorum diyor. Bugün benim coğrafyamın her bir noktasında inleyen canlar var, feryat eden bebeler var. Feryatlar arşa dayandı. Her bir şey duydu da duyması gereken ümmeti Muhammed neden hissiz, neden duyarsız?
Kanayan bir yara gördün mü? Yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Bizim böyle bir yüreğimiz vardı. Ne oldu bu ümmetin yüreğine? Şimdi bu ümmet acıyı duymuyor. Sadece televizyon ekranlarında film seyreder gibi seyrediyor. Bunca mazlumun, bunca çaresizin olduğu bir dünyada Allah aşkına Müslüman, yarın yevmül mahşerde o bacılar bizden davacı olmayacağını mı zannediyorsunuz? Doğu Türkistanlı ana feryat ediyor, diyor ki ey ümmetin erkekleri, evimde iki tane kızım var, gelin sahip çıkın. Neredesin Nene Hatun'un torunları, Sütçü İmam'ın torunları, evladı Fatih'an neredesin? Duyun be kardeşim, duyun. Acıları duyun, feryatları duyun. Hiç olmazsa Hazreti Ali Efendimizin dediği gibi bir şey yapamıyorsanız bari bu zulme seyirci kalmayın. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ. Muhammed'im aleyhissalatü vesselam, Rabbin görendir, Rabbin bilendir. O zalimlerin neler yaptığını Allah biliyor ve görüyor. Hocam madem Allah görüyor, madem Allah biliyor da neden bu Çin'i helak etmiyor? Neden bu Amerika'yı helak etmiyor? Allah helak edecek de sen ne işe yarıyorsun? Senin vazifen ne? Sen sana düşeni yap. Sen sana düşeni ortaya koy. Sen sefere çık. Zaferi takdir edecek Allah'tır. İbrahim Aleyhisselam Nemrud'un ateşine doğru giderken bir karınca ağzına su almış ateşe doğru gidiyor. Derler ki nereye gidiyorsun? İbrahim yanıyor, İbrahim yanıyor. Ateşi söndürmeye gidiyorum. Yahu senin cürmün ne ki? Senin taşıdığın su ne ki? Bu ateşi söndürmesi mümkün değil. Diyor ki ben de biliyorum, bir anlamı yok ama safım belli olsun, yerim belli olsun diye. Bugün ümmet hiç olmazsa safını belli etsin. Bugün hiç olmazsa ümmet yerini belli etsin. Benim duruşum budur ya Rabbi. Ey her şeye şahit olan Allah, her şeyi bilen Allah, her şeyi gören Rabbim ne olursun. Şu yüreğimi bilen sensin. Şu yüreğimdeki feryadı duyan sensin ya Rabbi. Deyiverin en azından.
وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Zalimlerin yaptıklarından Allah gafil değil. Dün Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe'nin ordusuna gönderen Allah elbette ki o Ebrehe'nin ordusu gibi kalabalık olan Çin ordusuna da yeter Allah. Amerika'sına da yeter Allah. Ama orta yerde bir sorun var. O sorun da şu: Allah ebabil kuşlarını gökten göndermeyecek. O ebabil kuşu sen olacaksın sen. Ebabil kuş olup da Kabe'yi sen koruyacaksın. Ebabil kuşu olup da namusu sen koruyacaksın. Kardeşin acısını sen duyacaksın. Ey güzel Rabbim, kudreti sonsuz Rabbim, bunca zulüm, bunca haksızlık karşısında bu ümmet neden suskun ya Rabbi, neden? O bir yaşında Doğu Türkistan'da anasının kucağından zorlanıp da Çin'in kendi ortamına götürülürken o ananın feryadını acaba yürekler ne kadar duyabiliyorlar? Belki o ana şöyle feryat ediyor: Ey Rabbim, ümmetin suskunluğunu sana şikayet ediyorum ya Rabbi. Duyun be kardeşler, duyun. Yarın yevmül mahşerde Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısında mahcup olmamak için duyun. Duyun bu feryatları. Ümmetin evlatları ağlıyor. İnsanlık acılar içerisinde kıvranıyor. İşte bu acıları dindirme adına atın bir adım atın. Bu acıları dindirme adına hiç olmazsa bir ses verin, bir soluk olun, bir nefes olun. Ey yüce Rabbim, ne olursun bizlere öyle bir yürek ver ki nerede bir acı varsa, nerede bir inleyen can varsa duyacak ve gereğini yapacak o güzel duyguyu sen bizlere nasip eyle ya Rabbim.